Türkiye'deki bütün bu fiyatlarla ilgili karşılamaları dolara bağlayalım. TL'yi de ortadan kaldıralım. Türkiye Cumhuriyeti olarak TL kullanmak yerine gelin o zaman dolar kullanalım. Yani sandalye alıyorsak dolarla alalım. Maaş alıyorsak dolarla alalım. Borç alıyorsak borç ödüyorsak o zaman dolarla bu işleri görelim. Yani sadece güncel hayat şartlarının bir kısmını işte maaşların 500 dolara bağlayacağız demekle bu bir çözüm değil ki. Asgari ücreti ne yapacaksınız? Emekli maaşını ne yapacaksınız? İşçinin maaşını ne yapacaksınız? Memurun maaşını ne yapacaksınız? Yani bunların her birini dolara mı bağlayacaksınız? Böyle bir ekonomi olmaz ki. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Yani TL ile maaş alan, TL ile harcayan ama siz kalkar da belli mevzularda biz bunu dolara bağlayacağız dersiniz. Bu büyük bir saçmalık olur. Bunun bir karşılığı olmaz. Vatandaşı avutmak veya vatandaşın nabzına göre şerbet vermek öteye geçen bir söylem olmuş olmaz. Siz şunu söylemeniz lazım. Yani bize bu yetkiyi verin dendiğinde biz faizle mücadele edeceğiz, dolarla mücadele edeceğiz diyordunuz. Hadi o günkü rakamları boş verin. Seçime gitmeden evvel dolar kuru 18 TL'ydi. Bugün doların geldiği rakam 23,5-24 bandında. Buradan doğan maliyeti neyle karşılayacaksınız? Yani sizin dış borcunuz yaklaşık 460 milyar dolar civarında. Sadece 1 lira arttığı zaman bütçeye olan maliyetini düşünün. 460 milyar TL bütçeye maliyeti var 1 lira arttığında. Yaklaşık seçimlerden bu yana 5-6 lira gibi bir artış olmuş. Bunu da siz 5 ile çarptığınız zaman rakamları telaffuz etmekte zorlanıyoruz.
Evet.
Yani 460 milyarı sizin 5 ile çarpmanız lazım bütçeye bunun maliyetini. Bunun karşılığı bizim hazinemizde var mı? Bütçemizde var mı? Eksi bakiye giden bir rezervimiz var. Her ne kadar Türkiye'de rezervler artı bakiye gibi konuşuluyor olsa da dışarıdan gelen sıcak parayı sanki bütçenin parasıymış gibi gösterilen bir ülkede yaşıyoruz.